Yani dünyanın sonu geliyor ve biz bunu şaka zannediyoruz galiba.
Evet, evet.
Küresel ısınma dedik. Ben çocukluğumdan beri bunlar bir şekilde söyleniyor. Ama bunu gerçekten hayatımıza geçirip doğru düzgün bir sorumluluk alamadık. Ve çok çok suçlu hissediyorum kendimi de. Yani hepimiz.
Bu uydurulan sınırlar var ya, mesela ülkeler, milletler, bizim uydurduğumuz sınırlar aslında. Şimdi onların bir olmadığını hayal edin. O zaman elimizde ne kalıyor? Bir tane dünya kalıyor ve burası bizim yuvamız. Şu an yuvamızın çok büyük bir bölümü yanıyor ve hala bizler mesela gündemde savaştan bahsedebilen bir insanoğluyuz. Su bitiyor mesela. Hani benim çocuğum yok. O günleri de belki hiçbir zaman görmeyeceğim. Ama sizlerin çocukları için mesela belki de su savaşları çıkacak. Çok dertli, çok korkunç bir yere doğru gidecek.
Evet.
Ama buna henüz ayamadık galiba, değil mi hala?
Yani evet, ben 2020'den işte bunu diliyorum. Bununla alakalı buna bir çözüm bulamayız şu anda ve bir yola girildi. Sadece belki yavaşlatırız, durdururuz. Çünkü sonuçta bilimsel veriler var ve hiç iyiye gitmiyor durum. Yani birazcık lütfen herkes bu konuyu biraz ciddiye alalım hep beraber.